Merhaba sevgili arkadaşlar, Miraç İnşaat Emlak olarak bugün gerçekten güzel bir villa tanıtımı için geldik. Yani firmamıza ait bir villa değerli arkadaşlar. İddia ediyorum e, şu anda piyasanın en uygun villası. üç oda, bir salon, açık mutfak, mustakil bahçeli, mustakil havuzlu güzel bir villa değerli arkadaşlar. Daha önce tanıtımını yapmıştım. Tabii eksikleri vardı. Eksiklikler giderildi. Ee, gene de ister istemez ufak tefek rutuşları var. İskanı alındı, kat mülkiyeti yapıldı. Ee, bölgenin en güzel villalarından Sinan'a teşekkür ederim. Sinan dış cephesini alıyor. Değerli dostlar, buradan Mavişehir e, denizine, yani en yakın denize bir buçuk kilometre mesafede, çarşının göbeğinde, yani merkezi konumunda, e, Altınkum Halk Plajı'na yaklaşık dört e, kilometre mesafede. E, tabii güzel bir villa. Şimdi Sinan kardeşimle beraber içeriye doğru gideceğiz. Fiyatına gelince e, ayın fırsatı diyebiliriz değerli arkadaşlar. Ayın fırsatı. Bu güzel villamızın fiyatı an itibariyle altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon yedi yüz elli bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Miraç İnşaat Emlak'tan alıyorsunuz. Herhangi emlak hizmet bedeli de ödemeyeceksiniz. Değerli dostlar, içeri girdiğimizde giriş kapıdan içeri girdik. Şurada güzel bir bahçe alanımız var. Ön tarafta da beş metreye üç metre güzel bir yüzme havuzumuz mevcuttur. Tabii e, elektrik abonesine kadar yaptırdık. Şimdi çelik kapıya doğru gideceğiz. İçeriği güzel bir şekilde size anlatmaya çalışacağım. Bahçe duvarlarının üzerine çimçitler gelecek. Onları bizzat biz uygulayacağız. Yani tamamen izole bir hal alacak. E, çelik kapının önüne geldiğimizde şöyle giriş yapıyoruz. E, tavanlarda led aydınlatmalar verdik. Beyaz renk ortaya, e, şimdi biz inşaat firması olduğumuz için bazen böyle al sat da yapıyoruz. Biz buraya projeden girmiştik. Şu anda inşaatımız bitti. Satmaya çalışıyoruz. E, yüklenici firma tek ampul koymuş. Bunlar sizin istediğinize göre değiştirebiliriz. Avize yaptırabiliriz. altmışa yüz yirmi porselen seramik döşemesi yapılmış. Havuz alanına çıkış için, bahçe alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Televizyon sistemleri buraya düşünülmüş değerli arkadaşlar. Açık renk, açık renk kullandık. Açık mutfak zaten. Şimdi çelik kapımızı kapatacağız. Mutfak kısmını da sizlere göstermek istiyoruz. Harika bir yazlık. Tabii hemen buzdolabı yeri buraya düşünülmüş, fırın, mikrodalga, e, çimston tezgah, e, aynı zamanda set üstü ocak ve aspiratör yerimiz mevcut. Bulaşık makinesi yeri de burada. İdeal, geniş, büyük, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Merdiven altında bir tuvalet alanımız var. Onu da Sinan kardeşim sizlere böyle bir göstersin. E, beyaz renk seramikler seçilmiş. Hem tuvalet alanı hem lavabo alanı oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir şekilde dizayn edilmiş. Bu şart değerli arkadaşlar, çünkü havuzdan çıktığınız zaman tuvalet ihtiyacını, el yüz yıkama ihtiyacını burada giderebilirsiniz. Yukarı doğru çıkacağız. Bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Aydınlatmalarımız, e, sensörlü spot aydınlatmalarımız var. Aynı zamanda tekrardan gene aplik lamba kullanılmış.
Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Üst kata çıktığımızda güzel bir hol alanımız var değerli arkadaşlar. Şimdi e, kapı kasaları, antresit rengi iç kapılar, e, lake kapılar. Odanın içerisine girdiğimizde çamsanı laminat parkesi mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. sekiz milimlik. Ön tarafta Fransız balkonumuz var. Balkon korkuluklarımız mevcut. Caddeye cepheyiz. Hiçbir şekilde önümüz kapanmıyor. E, harika bir ev geziyoruz değerli arkadaşlar. Burada eksik olan şey duşakabin e, eksiklerimiz var. Onlar sipariş verildi. Sanırsam bu hafta sonu, hafta içi duşakabinlerimiz de gelecek. Onlar da şeffaf temper camla dizayn edeceğiz. Şimdi birinci odamız bu şekilde. İkinci odamıza doğru gidiyoruz. Bu arada kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışlar dışarı verilmiş. Altyapısı tamamen bitmiş. Yani kanalizasyon çalışması bitmiş. İkinci odaya geldiğimizde oldukça geniş, oldukça ferah bir yatak odası. Tabi bu odadan da balkona çıkışımız söz konusu. Sinan kardeşimden ricam balkonu da göstersin. Demir ferforjelerle korkulukları da yapılmış. Oldukça güzel. Hem balkon var hem de ışık aydınlatma için penceremiz söz konusu. Tabi bu katta şimdi şeye geçeceğiz. Genel banyoya geçeceğiz. Oldukça geniş bir banyoya sahip. Videonun içerisinde söylediğim gibi duşakabin gelecek değerli arkadaşlar. Kabinimiz şu şekilde olacak. Sürgülü kapı, vitrifiye malzemelerimiz takılmış. Burada da çift açımlı vastas pencere, tuvalet alanı, Hilton dolabımız, açık renk seramikler kullanılmış, oldukça güzel. Triplex bir villadan bahsediyoruz. Daire fiyatına ayın fırsatı değerli arkadaşlar. Gerçekten ayın fırsatı. Çünkü Miraç İnşaat olarak Didim'in her mahallesinde şu anda start verdik. İnşaat ruhsatlarımızı aldık. Her yerde yapıyor, e, yapıyoruz. Aynı zamanda taksitli villa satışlarımız mevcut değerli arkadaşlar. yüz seksen bin eurodan otuz altı aya varan taksit seçeneklerimiz mevcuttur. Yukarı doğru çıkıyoruz. Bugün gün içerisinde o videoyu da yükleyeceğim. Projeden almak isterseniz üç artı bir villalar yüz seksen bin eurodan başlayacak. Tabi e, iç dizaynı kendiniz yapacaksınız. Yani fayansını vesaireniz kendiniz yapacaksınız. Tabi üst kata çıktığımızda burada bir hol alanımız var. Sinan kardeşimden ricam ikinci genel banyoyu sizlere gösterecek. Açık renk seramikler kullanılmış, gene oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Değerli arkadaşlar, şimdi odanın içerisine geçeceğiz. Sinan kardeşim orayı gösterdikten sonra üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Buranın da zemin döşemesini altmışa yüz yirmi porselen seramik yapılmış ve ön taraftan da terasa çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Şimdi terasa çıktığımızda terasta pergolamız var değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere oldukça geniş bir terasa sahip. Üstünü bordeks malzemelerinden yaptık. Tabi L şeklinde dönüyor. Burada bir şey daha var. Özellikle üstünde durdum. Burada mutfak tezgah yerini hazırladık değerli arkadaşlar. Mutfak tezgahınızı buraya koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi ve termosifonunuzu buraya koyabilirsiniz. Veya cam balkonla kapatabilirsiniz. Burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz.
Değerli dostlar, bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. En yakın denizde bir buçuk kilometre mesafede, Altınkum Halk Plajı'na dört kilometre mesafede, çarşıya yürüme mesafesinde güzel bir villa tanıtımı için geldik. Tabi videonun başında da söylediğim gibi ayın fırsatı değerli arkadaşlar. Yani şu anda daireler altı yedi milyondan satılırken biz size üç oda, bir salon, açık mutfak, mustakil bahçeli, mustakil havuzlu, yol cepheli güzel bir villa sunumunu yaptık sizlere. Fiyatını da en uygun bir şekilde tutmaya çalıştık. Neden fiyatı uygun? Çünkü yeni projelerimiz var, yeni heyecanlar var. Biz buradan devir daim yapmak istiyoruz. Gönül ister ki en iyi insana nasip olsun. Fiyatımız altı milyon yedi yüz elli bin lira değerli arkadaşlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.